onun manevi havasını doyasıya teneffüs etmek için müminler açısından kaçırılmaması gereken bir fırsattır dedi. Oturak açıklamasına şöyle devam etti. İnsanlık aleminin semasını kaplayan cehalet bulutlarının bu aylarda dağıtıldığı ve zulmün yerine adaletin, adavetin yerine de muhabbetin temeli bu aylarda atılmıştır. Kalplerin üzerine vurulan esaret zincirleri bu aylarda kırılmıştır. İnsanlık alemi bu aylarda Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde yeniden inşa edilmiş ve manevi buhranlardan kurtulmuştur. Günahlarla cehenneme dönüşen dünyamızı, kararan gönüllerimizi, manen çöken ahlakımızı yeniden imar etmek için Kur'an'ın yol göstericiliğine, onun rehberliğine ne kadar da muhtaç olduğumuzu dile getirerek ahlaki çöküntü yaşayan, her gün biraz daha eriyen, eroin, esrar ve kötü alışkanlıkların kucağında yok olmaya doğru giden genç neslimizin acilen Kur'an'la tanışmaya, onunla buluşmaya muhtaç olduğu bir gerçektir dedi. Günahkarlığın, Allah'a isyanın zirve yaptığı, her türlü melanetin pervasızca ve alenen işlendiği günümüz dünyasından bunalan, yapılan zulüm ve haksızlıklarla insanlığın harap olduğunu belirten Oturak, Rablerine karşı kulluk görevlerini ifa etmekte zorlanan müminlerin bu ibadet aylarını fırsat bilerek manen harap olmuş ortamdan sıyrılıp secde ve dualarla yaratıcılarına iltica etmek, arınmış, temizlenmiş ve günahlardan uzak bir yaşantının temellerini atmak, hayatlarında yeni bir dönem ve yeni bir sayfa açmak için bu bereketli ayları son şans ve son fırsatmış gibi görmeleri gerekmektedir çağrısında bulundu. Kur'an'ın insanlığa sunduğu saadete ulaşmak ancak onun getirmiş olduğu ilahi mesajı anlamakla mümkün olacağını dile getiren Oturak, mevcut durumdan muzdarip olan, ahlaki çöküntüden şekva eden bizler için bu ayları vahiy ile tanışma, Kur'an'la buluşma, Kur'an'ı öğrenme, öğretme, anlama ve anlatma ayları olarak kabul edip bu konuda seferberlik içinde olmamız gerekmektedir açıklamasında bulunarak yaklaşan 3 ayların tüm İslam alemine ve ülkemize hayırlara vesile olmasını diledi.